Buhari'de iki bin sekiz yüz doksan üçüncü hadis bu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin <clears throat> Allah'a sığındığı bazı sıkıntılar görüyoruz. Allah'a sığınmış, beni bunlardan koru diye. Bunu hem dua olarak ezberlememiz, yapmamız faydalı. Yatarken, sabahleyin kalkınca ne zaman dua saatimizse en uygun saati, en güzel saat unutmamak için insanın yatağa girdiğinde yaptığı dualardır. Bu duada yatağa girdiğimizde okunacak dualardan birisidir. Duayı okuyalım, sonra da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bununla ne kastettiğini ve bizi nasıl aşıladığını görmüş olalım. Ee, okunuşunu teberrüken tekrar etmiş olayım. Allahümme inni e'udhu bike minel hemmi vel hazeni vel aczi vel keseli vel buhli vel cubni ve dal'id deyni ve galebetir rical. <coughs> Sadaka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ne buyurur? Allah'ım sana sığınıyorum. Dertten, üzüntüden, pasiflikten, tembellikten, cimrilikten, korkaklıktan, borç altında ezilmekten, insanların baskısından. Dert, üzüntü, pasiflik, tembellik, cimrilik ve borç ve insan baskısı. Bu yedi şeyden sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz da sekiz şeyden Allah'a sığınıyor. Bu sığınma şöyle anlaşılabilir. Demek ki Müslümanın kul a'udhu bi rabbil felak diye cinden, şeytandan Allah'a sığındığı gibi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dualarından biri olduğu için bu sayılan şeylerden de Allah'a sığınması gerekir diye düşünebilir. Doğru. Allahümme inni e'udhu bike minel hemmi vel hazeni. Allahümme inni e'udhu bike minel hemmi vel hazeni. Allahümme inni e'udhu bike minel hemmi vel hazeni vel aczi vel keseli vel buhli vel cubni vel aczi vel keseli vel buhli vel cubni vel aczi vel keseli vel buhli vel cubni ve dal'id deyni ve galebetir rical ve dal'id deyni ve galebetir rical ve dal'id deyni ve galebetir rical.
Allahümme inni e'udhu bike minel hemmi vel hazeni vel aczi vel keseli vel buhli vel cubni ve dal'id deyni ve galebetir rical.